Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye nasıl saklanır onun tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Burada üç kilogram kadar fasulyem var. Hemen onu ayıklayarak başlıyorum. Baş ve uç kısımlarını bu şekilde ayıklıyorum. Ve sonrasında yıkayıp hazırlayacağım arkadaşlar. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke, hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum ve sizlerden de ben haberdar olmuş olurum bu vesileyle arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fasulyelerimi önce baş ve uç kısımlarını ayıkladım. Sonrasında bütün haliyle yıkadım ve sonrasında süzdürdükten sonra bu şekilde sadece ikiye bölüyorum. Zeytinyağlı yapacağım arkadaşlar ben bunu. Onun için çok küçük parça haline getirmiyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye ülkemizde özellikle patatesli olarak çok çok yapılır. Bütün çocuklar da çok çok sever. Onu yapmak için daha küçük bölmek gerekir ama ben bunu sadece zeytinyağlı yapacağım için bu şekilde büyük parçalar halinde ikiye, bazen üçe böldüğüm oldu. Çok küçük olanları da hiç kırma işlemi yapmadım arkadaşlar. Hemen büyük bir tenceremin içerisine aldım. Biraz sığmadığı için yandaki küçük tencerede yine fasulye var. Ve tabi birazcık öldükten sonra tamamını aynı tencereye aktardım ve gördüğünüz gibi ben kapak kapataraktan yapıyorum. Bunun sebebi ise hafif sulanmasını istiyorum. Ben içerisine hiçbir şekilde domates vesaire hiçbir şey katmadığım için e, kapağını kapatıp kendinin e, buharda pişmesini sağlıyorum. Bu lezzetli de e, çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani e, hiçbir şey koymadığınızda kışın zaten evimizde domates e, al, alabilenler alır, alamayanlar ise domates sosu zaten yapmış olduğumuz için içerisine zaten koyuyoruz. Onun için ben içerisine asla ve asla kendim evde nasıl yapıyorsam size de o şekilde çekip attığım için bu şekilde yapıyorum ve e, derin dondurucuma bu şekilde koyacağım. Gördüğünüz gibi tenceremde e, birkaç defa çevirme işlemi yaptım. Tamamı aynı rengi alana kadar bu şekilde pişirme işlemi yaptım. Benim yirmi beş dakika kadar bir e, tencerede kalma süreci oldu. Orta ateşte yaptım. Bazen tamamen de kıstığım zamanlar oldu. Baktım e, ilk etapta e, buharlaşma, sulanma olmadığı zaman ilk etapta kısık, sonrasında hafif orta ateşe alarak tam yirmi beş dakika kadar bu rengi almasını sağladım arkadaşlar. Ve sonrasında e, bir tepsimin içerisine aldım ve soğumasını sağladım. Buz gibi olduktan sonra gördüğünüz gibi üç kilogram kadar fasulyem var demiştim. Her bir kilodan kalabalık bir aile olduğumuz için bir kilo olarak ayırdım ve bu şekilde koyuyorum. Evet arkadaşlar, buradaki önemli bir nokta, Ee, içerisinde asla ve asla hava kalmasın. Bu içerisindeki kalan hava suya dönüşeceği için e, fasulyenizin e, tadını değiştirecektir ve aynı lezzeti yakalayamayacaksınız. Bu şekilde iyice havasını alırsanız gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, kemik gibi, yani tık tık ses gelecek şekilde poşetim bu şekilde e, kemik gibi oldu. E, ve hemen elimde bir güzel sıkıyorum. Sonrasında ağzını sıkıca bağlıyorum. Hiçbir şekilde içerisinde hava yok arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Asla içerisinde hava bırakmayınız. Bu fasulyenizin tadının değişmesi ve kışın zeytinyağlıdan farklı bir lezzet yiyormuşsunuz gibi olacaktır. Onun için sizlere yakından, tekrardan çok yakın bir çekim, e, hatta havasını alırken size bu görüntüyü kapatmadım ve e, bu şekilde izlemenizi istiyorum. Nasıl içerisindeki havayı çekiyorum. Şimdi izleyelim. Önce düzeltme işlemi yaptıktan sonra hemen elimle ağız kısmını katlıyorum. Elime alıyorum sıkacağım için ve pipeti içerisine koyduktan sonra havayı dışa çekiyorum ve tamamen çekilene kadar, hatta elimle de hemen sıkma işlemi yapıyorum ki çekilmiş hava tekrardan içerisine girmesin. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Hiçbir şekilde tadı değişmeyecektir. Evet arkadaşlar, derin dondurucumuza götüreceğiz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Gördüğünüz gibi mükemmel. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.